Kur'an'ın manaları dağ gibi akılları işba ettiği gibi, sinek gibi küçücük basit akılları dahi aynı sözlerle talim eder, tatmin eder. Zira Kur'an bütün ins ve cinnin bütün tabakalarını imana davet eder. Hem umumuna imanın ulûmunu talim eder, ispat eder. Öyle ise avamın en ümmisi, havassın en ehassına omuz omuza, diz dize verip beraber dersi Kur'an'ı dinleyip istifade edecekler. Demek Kur'an-ı Kerim öyle bir maide-i semaviyedir ki, binler muhtelif tabakada olan efkar ve ukul ve kulüp ve ervah o sofradan gıdalarını buluyorlar, müştehiyatını alıyorlar. Arzuları yerine gelir. Hatta pek çok kapıları kapalı kalıp istikbalde geleceklere bırakılmıştır.